Ve bu Cenab-ı Hakk'ın asla affetmediği şirk günahı olmuş olur. Kendi keyfine Allah'ın ayetlerini uydurmuş olursun. Ve bu tür insanlar var. Olacak elbette. Herkesin cehenneme gitme hürriyeti var. Biz diyoruz ki o hürriyeti biz kullanmayalım. Herkes kullansın da ben almayayım diyeceksin. Yok kusura bakma ben alamam. Ben yapamam diyeceksin. Yani siz gidin. Ben cennete kendimi şartlandırmışım. Onun bedelini de ödeyeceğim kardeşim burada. Evet, şimdi onu bir parantez içerisinde geçen de soruların yoğunluğundan dolayı orada cevap verememiştik. Şimdi aklıma geldi. Yahya da tekrarlamış oldu o soruyu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tekrar ediyorum, herhangi bir uygulama yapmışsa kesinlikle Kur'an-ı Kerim'den çıkarmıştır. İşte oradan <clears throat> günün ilk namazı öğlen namazı, yatsı namazı, hava kararıncaya kadar devam ediyor. Günün son namazı da sabah namazı. Peki sadece bu ayet olursa üç vakit dersiniz. Öğlendir, öğlen namazı, yatsı namazı ve sabah namazı dersiniz. Ama Allahü Teala öyle demiyor ki. Diyor ki Estağfirullah kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet. Milledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Yani bir çeşit bir bina yapıyorsunuz. Önce bir kaba inşaatını çıkarıyorsunuz. Sonra ayrıntılara geçiliyor değil mi? Sonra ayrıntılar ortaya konmuştur. Şimdi kabaca güneş batıya kaymasından, havanın kararmasına, bir de sabah, tamam güzel, ana çatı kuruldu. Peki bu aralarda bir şey var mı? Onu da yine akimis salah emriyle, namazı tam ve doğru kılın emriyle, yani farz ifade eden emirle, Hud suresinin 114. ayeti, orada Allahü Teala daha ayrıntı veriyor. Yani tam bir ayrıntı veriyor. Diyor ki akimis salate ve akimis salate, namazı tam kıl, tarafeyin nehar, neharın iki bölümünde, yani taraf nahiyetun min nevahi şey, yani bir şeyin bölümlerinden biri anlamına geliyor.
Ve
Gündüzün de güneşin doğuşuyla batışı arasında olduğunu Cenab-ı Hak ayetlerinde belirtiyor. Zaten Arap örfünde de yani Kur'an-ı Kerim Arap diliyle inmiştir. Arap dilinde de gündüz dendiği zaman güneşin doğuşuyla batışı arasındaki vakittir. Güneşin doğup batmadığı yerlerde de güneşin duhasının ortaya çıkmasıyla kaybolması arasındaki vakittir. Bunlarla ilgili ayrıntılar sitemizde bulunan yazılarda var.
Şimdi tabi güneşin doğup batmadığı ya da çok kısa süreliğine doğup battığı yerler. Çünkü bazı yerlerde öyle bir doğup batıyor ki onu sadece bir dağın arkasına geçmiş gibi kabul etmek lazım. Ona doğuş batış denmez. Şimdi gündüzün iki bölümünde namazı tam kıl diyor. O zaman iki tane namaz gündüz namazı. İlk namaz öğlen namazı olduğunu öbür ayetten okuduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu yapmış zaten. Birinci namazın vaktinin güneşin batıya kaydığı zaman olduğu anlaşıldı. Peki bölüm dersek yani nasıl şey yapabiliriz? Yani kaça ayrılabilir bir şey? Yani şimdi mesela şu kalemi aldım. Ben şimdi şöyle bir tarafından tuttum. Bir bölümden de sen tut. Fatih. Sen de tut Mehmet Hoca. Yine tutulacak yer kaldı mı? Var. Yok. Yani şeye sorarsanız mühendislere bunun kaç tane bölümü var? Der ki sınırsız. <laughs> Yani şimdi birinci bölümü güneşin batıya kaydığı an, tamam bak kaydı ve öğlen namazını kıldın. Öğlen namazını kılıp bitirdiğin zaman öğlen namazının bölümü bitti. Ondan sonra ikinci bölüm başlar mı? Ondan sonra hemen ikinciyi kılmış olsan bu ayete, bu emre uymuş olur musun? Gündüzün iki bölümünde namazı kıldı. İşte Peygamberimiz öyle yapmış. Yani bazen öyle yapmış yani. Öğlen kıldı, arkasından bu. Peki başı belli, güneşin batıya kaydığı an. Bir de şeyde de var. Taha suresinde ve kable gurubiha diyerek güneşin batmasından öncesine kadar birinci günün namazının bitmesi gerekiyor. Yani gündüz namazı. Şimdi battığı andan öncesi 4 rekat ikindiyi kıldın. Peki ondan önceki bölümde de öğleni kılsan, gündüzün iki bölümde namazı kılmış olur musun? Ha? İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı birleştirirken Allah'ın bu ayetini uygulamış. Yani onların aralarında Allah'ın indirdiği hükmet, emrine aykırı bir şey yaptığı yok. O iki namaz ister öğlen vaktinde, ister ikindi vaktinde, ister ikisinin arasında herhangi bir vakitte birleştirin. Yine gündüzün iki bölümünde namazı kılmış oluyorsunuz. Aynı anda iki namazı üst üste kılamayacağınıza göre, yani niyet ettim öğle ve ikindi namazını kılmaya diye niyet edip dört rekatta ikisini bitirebiliyor muyuz? O zaman hemen arkasından kıldığın zaman da iki bölümde kılmış olursun.
İki ayrı niyet zaten mecburen, başka çaresi yok. İşte bunun Kur'an ayağı bu. Kur'an ayağı bu. Buna ben mesela kendi çalışmalarımda mezheplerin işin Kur'an ayağına işaret ettiğini ben hiç görmedim. Şimdi arkadaşlarıma sorayım. Siz gördünüz mü baktığınızda? Mesela Şafii'de gördün mü?
Yok, hadisler ön planda.
Hadis var. Sen gördün mü?
Burada da hükmedici şeydir diyor, hadistir diyor.
Hadis. Ayet yok yani. Peki sen gördün mü? Ayet yok. Hanbeli'de gördün mü? Yok. Şeyde de yok. Şia'da da yok. Ben Şia'nın bu konudaki şeylerini okumuştum. İşte şimdi bizim şeyde gelenekte maalesef Kur'an sünnet bütünlüğünü göremiyoruz. Bu yok. Sanki Peygamberimiz kendi kafasından bu işleri uydurmuş. Olayın Kur'an-ı Kerim'le irtibatını kuramayınca bu defa Peygamberimiz kendi kafasında uydurmuştur diyecek halleri yok. O zaman diyorlar ki ikinci bir vahiy geldi. Ya peki bu kadar ayetler ne olacak? İşte öyle olunca da Kur'an ayağı olmadığı zaman bu defa mezhep ihtilafları ister istemez ortaya çıkıyor ve bir türlü bir noktada birleştiremiyorsun. Ve Peygamberimizin uygulamasını tam anlama şansını kaybediyorsun. Öyle olunca da bu defa şimdi mesela işte Mustafa Bey diyelim ki ameliyata girecek, efendim ben Hanefi mezhebinden dediği zaman büyük bir sıkıntı, öyle değil mi? Yani niye ben Hanefi mezhebinden diyorsun? Çünkü işin esasını bilmiyorsun. Bilemezsin de zaten. Yani sen önüne bir şey getir, bir yemek getiriyor, bunu ye diyorsun deniyor yani. O kadar. Bunun mutfaktaki durumunu nasıl oluştuğunu bilmediğin zaman şey yapamazsın. Evet, yani bunun temeli bu. Gelelim bu gündüz namazı. Gelelim şeye, gece namazlarına. Yine Hud suresinin 114. ayetinde Allahü Teala diyor ki: "Vazulefen minel-leyl." Gecenin zülfelerinde. Şimdi bu zülef kelimesi de zülfenin çoğulu en az 3. Dedik ya. Farz da en azıyla oluşur. Çünkü madem Allah zülefende namaz kılıyor en az, peki ya Rabbi ben kıldım işte zülef de oluştu. Tamam. O zaman 3 tane yeter. Bakın Kur'an-ı Peygamberimizin şeyine de bakın. İki tarafında kıl emrine uyuyor mu birleştirdiği zaman? Tamam ben ya Rabbi senin emrine uydum. Bitti. Bitti. Şimdi zülefen minel leyle gelince gecenin 3 zülfesinde. Gündüze yakın 3 vaktinde. Şimdi İsra suresinin 78. ayetinde onlardan bir tanesinin sabah namazının olduğunu net bir şekilde şey yaptık. Yani gecenizin gündüze yakın vakit. Şimdi siz herhangi bir yerde tan yerin ağardığını, artık kızıllığın iyice yoğunlaştığını gördüğünüz zaman ilk aklınıza gelen ne olur? Güneşin doğması yakın dersiniz, değil mi? Ne olur? Bak, yakın kelimesi ne oluyor? Zülfeyi oluşturuyor. Yakınlık. Gecenin gündüze yakın zamanlarından bir tanesi o. Onu tam ayrıntılı olarak anlattı Allahü Teala. Bir de şey diyor ki, hani o İsra 78'in başında diyor ki, gecenin gasakına kadar. Bu gasak kelimesi de çok enteresan bir kelime. İşte Allah'ın kelamı böyle olur, başka olmaz diyorsunuz. O gasak kelimesi hem havanın karardığı vakit hem soğuduğu vakit anlamına geliyor. Mesela güneşin battığı yerlerde hava kararıyor, küçük yıldızlar ortaya çıkmaya başlıyor. O zamana kadar. Güneşin hiç batmadığı yerde de havanın soğuduğu vakit. Çünkü gündüzden kalan ısından, yani gecenin en soğuk zamanının başladığı vakit oluyor. Dolayısıyla siz güneş tepede olsa bile yatsının bittiğini oradan hissedebiliyorsunuz. Kendi vücudunuzda hissedebiliyorsunuz. Yani bu kelime ve Kur'an-ı Kerim'de değişik açılardan hiç sözlüğe ihtiyaç kalmadan işte hamimen ve gassaka mesela geçiyor. Hamim sıcak, gassak onun zıttı ne olur? Soğuk olur. Yani Kur'an-ı Kerim kendisini sözlük olarak da, yani bizim sıkıntı duyduğumuz konularda sözlük olarak da bize takdim ediyor. Şimdi orada da şimdi gecenin üç vaktinden bir tanesi sabah. Bunu ayırdık. Şimdi geriye kaldı iki tane. Gündüze yakın. Gündüze yakın olması gerektiği için hava iyice karardığı zaman artık gündüze ait bir işaret kalır mı? Göremezsin. O zaman karardığı zamandan itibaren değil. Karardığı zaman son olması lazım. Çünkü yakınlık bitiyor orada. Peki akşam güneş batmasından itibaren ufukta ışık değişiklikleri görüyorsunuz. Sabahleyin tan yerine ağarmasına benzeyen bir yine kızıl ışık yoğunluğunun oluştuğu bir kuşak var. Onu takip ettiğin zaman görürsünüz. Sonra o kızıl ışığın dağıldığı bir zaman ve sonra da havanın karardığı bir zaman. İşte ikiye ayrılıyor. Bütün örflerde bu. İşte birinci şafak, ikinci şafak diyor Araplar.
O yoğun kızıllığın kaybolduğu zamana kadar birinci bölüm, ondan sonra ikinci bölüm. İki vakit var, akşam ve yatsı namazı. Tamam, biz bunu hissimizle yaşıyoruz ama Kur'an ayetine baktığın zaman şimdi güneşin batmasından itibaren gece başladı. Havanın kararmasına kadar. Şimdi güneşin batmasından havanın kararmasına kadar bir de sabahleyin iki. O zaman iki tane iki zülfe diyemezsiniz. İki yakınlık olması için zülfeteyn olması lazım. Halbuki ayette zülef var. Yakın zamanları dediğiniz zaman buna uygun düşecek olan akşam oluyor. Çünkü sabaha bir tane namaz bırakıyor. İki tane namaz bırakmıyor İsra suresi. Sabaha bir namaz bıraktığı için, yani sabah namazı dediğimiz, akşam mecburen iki tane namaz kılmak zorundasınız. O iki namazın da güneşin batmasından havanın kararmasına kadar kılınması lazım. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce söylediğim gibi güneş battığı andan itibaren ya da işte güneşin batmadığı yerlerde duhasının kaybolduğu andan itibaren ya da hiç doğmadığı yerlerde de aynı şekilde duhasının kaybolduğu andan itibaren, o andan itibaren akşam namazının vakti girdi. Peki akşam namazını hemen kılsa, arkasından yatsıyı kılsa, o batmasıyla havanın kararması zamanına kadar iki namaz kılmış olur mu? Olur. Hatta bunu havanın kararması zamanında bitirse de iki namaz kılmış olur. İşte Peygamberimiz akşamla yatsıyı bundan dolayı birleştirmiştir. Yani yoksa Kur'an'da olmayan bir şey yapması mümkün değil. Eğer herhangi bir Kur'an'a aykırı herhangi bir şey yapsaydı Allahü Teala ona çok ağır ceza vereceğini ayetlerde bildiriyor. Peki ben burada böyle bir giriş yaptıktan sonra